Şimdi bu fıtır sadakası şimdi konusu geldi. Anlatmak gerek o ki Diyanet her sene ne yapıyor? Ne kadar verilmesi gerektiğini belirliyor. Fakat kardeşim bu asgarisidir. Bu en altıdır yani. Onun için elinden gelen daha çok vermekten geri durmasın. İnsan cömertlik ahlakına getirmesi gerekiyor kendini. Rabbimiz Subhanahu ve Teala zekatı fıtır ile başımızdaki belaları da def ediyor. Onun için ne yapıyoruz? Ailemizdeki her kişi başına sadaka veriyoruz. Bunu devamlı dile getiriyoruz. Yani bizim örfümüzde şöyle bir kelime vardır. İnsan bir kaza yaptığı zaman, ucuz atlattığı zaman o kazayı hemen deriz ki verilmiş sadakan varmış diye söylenir. Verilmiş sadakan varmış, Allah belayı senden def etti. İşte yani önümüze çıkan, hoşumuza gitmeyen bir sürü şeyler oluyor. Ki zaten hani bugün biz bu virüse yakalanmadan bu virüsü atlatıyorsak verilmiş sadakamız varmış. Demek ki Allah bizi muhafaza eyledi Celle Celaluhu. Bu verilmiş sadakamız işte bir yerleri dolduruyor ya hani. Ondan sonra orası açık kalıyor. Bunu da unutmak, unutmamak lazım. Verdik sadakalarımızı, ondan sonra bir kaza atlattık, ucuz atlattık. Verilmiş sadakamız varmış. Elhamdülillah atlattık. Ama ne oldu? O sadaka oraya gitti. Sonra tekrar ver ki bir dahaki kaza gelmesin ya da gelirse yine ucuz atlatabil yani. Velhasıl zekatla oruç arasında da böyle bir bağlantı olduğu için İslam'ın beş şartı sayılırken zekattan sonra sayıldı oruç. Hac ile bir böyle bir bağlantı olamadığı için hacca beşinci mertebe kaldı ve en son zikredildi. Ve haccül beyti diye hadis-i şerifin sonunda geldi. Neticede sıkı sıkı ayrılmaz bir bağ iman ile namaz arasında var. Sonra namazla zekat arasında var. Aralarında bağ sıkı sıkı. Neden? Çünkü hikmet nedir yani? Namaz için de temizlik, manevi temizlik vardır namazın içinde de. Zaten başlamadan önce abdestle bunu yapıyorsun. Bir temizlik. Ayrıyetten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi var. Biriniz namaza kılmaya başladığı zaman secdeye gider gitmez secdeden kalktım bütün günahlarını bırakır da kalkar diye hadis-i şerif de var. Yani namaz hem başlamadan önce bir zahiri ve manevi temizliği var. Hem de kendi içinde de manevi temizliği var. Temizliyor insanı. Zekat hemen namazın peşinden geldi. Çünkü zekat da nedir? Malı temizlemektir.
Bu temizlik e, bağlantısından dolayı hadis-i şerifte Şari' sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz yan yana zikretti. Oruçla zekatı, oruç sonradan geldi. Zekatla arasında olan bağlantı nedir? Oruçta da biz işte bugün son günlere geldik. Bayrama gitmeden fıtır sadakalarını vermemiz gerekiyor. En azı otuz lira, en çoğu sınırsız. Ne kadar verirsen ver. Yani genel olarak aslında Diyanet'in hesabına değil de kendi hesabına bak. Öyle güzel bir, bugün güzel bir yemek yiyeyim dediğin zaman neler yiyorsun? Ne kadarlık yiyorsun? O kadardan verirsen adaletli olmuş olursun. Cimri olmamış olursun. Bak yani. Ha ben Allah'ın fakir kuluyum. Suyla ekmekle de geçiniyorum yani. O zaman otuz liradan ver. Ama ben işte döner de yerim, kebap da yerim. Yedim mi güzel yerim yani. Ki hepimiz genelde <laughs> öyleyiz. Yedik mi güzel yiyoruz yani. E o zaman bir kebapçıya gittiğin zaman zaten bir öğünde zaten veriyorsun yirmi beş lira, otuz lira. E iki öğünlük yedirmen gerekiyor fakiri. Bir günlük yemek çünkü. Fıtır sadakası o. O zaman en az bir elli lira, altmış lira vermek gerekir. Adaletli olmak gerekirse yani. Ama tabii durumu sıkı olur, borcu olur, şu falan filan, o durumlar ayrı bir, biz normal durumu anlatıyoruz. Ve neticede oruç da ondan sonra geldi. En sonda hac zikredildi. Ama dersimizin başı çok önemli. Başı çok önemli. Musalli demek, tekrar ediyoruz. Musalli. Muhyiddin Arabi Hazretleri anlatıyor. Musalli, arenada birinci atı hemen takip eden ata deniyormuş. Musalli. Onun için, onun için namaz kılana musalli dendi. Neden? Çünkü namaz imanın hemen peşinden gelen bir ibadettir. Hemen birinci atı ikinci at nasıl peşinden takip ediyor ya arenada. Aynı o şekilde imanın peşinden hemen namaz gelmesi gerekiyor. Onun için böyle bir isim konmuştur kendisine. Onun için de zaten İslam'ın şartı sayılırken imanın hemen peşinde namaz sayılmıştır. Çünkü hemen peşinden namaz gelmesi gerekiyor. İman ile namaz birbirinden ayrılmaz. Geylani Hazretlerinin sözünde unutmayın. Zor geliyor. Yapamıyoruz. Bu söz çok kutlu bir söz gerçekten. Hak'tan yardım dilediğin müddetçe hak seninledir. Yardım dile kalk. Yardım dile kalk. Sadık ol. Yardım dile kalk. Allah sana yardım edecektir Celle Celaluhu. Rabbimiz Subhanahu ve Teala